Van'ın Muradiye ilçesinde bulunan Atatürk İlkokulu ana sınıf öğretmeni ve proje fikrini ortaya atan Tuğçe Yaman, okulun tüm birimlerinin ve velilerin desteğiyle bir hafta içinde onlarca oyuncak topladığını belirtti. Yaman, "Projemize okulumuzun idarecileri, tüm öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve velilerimiz katılım gösterdi. Bir hafta boyunca oyuncak topladık. Yüze yakın oyuncağımız oldu. Bu oyuncakların bir kısmını hastanede tedavi gören çocuklara, bir kısmını da köy okullarındaki öğrencilerimize gönderdik" dedi.
Projemize okulumuzdaki idarecilerimiz, tüm öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, velilerimiz katılım gösterdiler. Bir hafta boyunca oyuncakları topladık. Yüze yakın oyuncağımız oldu. Bu oyuncakların bir kısmını hastanedeki e, tedavi gören çocuklara, bir kısmını da e, köy okulundaki bir ana sınıfı öğrencilerimize gönderdik.
Bu proje ilk olarak Tuğçe hocamızın önerisiyle hayata geçti. İlk etapta hastanede tedavi altında olan çocuklara biz e, oyuncak vermek olarak planlamıştık projemizi. E, kış şartlarında, kış aylarında hastane ortamında yatılı kalan e, çocukların hem e, can sıkıntısını gidermek hem psikolojik manada onlara bir moral destek sağlamak amacıyla böyle bir projede bulunmuş olduk. E, bu tarz bir projede bulunmuş olmaktan dolayı e, çok mutluyuz.
Bye bye. Bye bye.